Onun su olmadığını ne zaman anlarsın bilmiyorum Tosunum. Ama o bir su değil hani, haberin olsun. Yumuşak diye tavşan tüylerini. Hadi bakalım, hadi iyi iyice hadi dikkat et de boğulma ha. Aman ha. Bizim her türden müşterimiz var. Emniyet halı mağazasını din, dil, ırk ayırt etmeksizin. Yani bu da gelmiş ne diyor? Üstünde kedi olan halı istiyor diyor. <laughs> Doktor korkularıyla yüzleşmesini söylemiş de. Kedi yok kaplan var dedik. Ben ne yapayım kaplanı diyor. O kedi diyor gelecek diyor. <laughs> Çakıldı.